Cübbeli Ahmet Hoca ismiyle anılan Ahmet Mahmut Ünlü, işçinin alın teriyle ilgili yaptığı bir sohbette dikkat çeken ifadeler kullandı. Ünlü, Müslüman patronlara seslenerek işçinin maaşını alnının teri kurumadan verilmesi gerektiğini söyledi. Annelerinin ve babalarının ruhları için hayrat yaptıranların işçilerine daha fazla maaş vermesi gerektiğini belirten Cübbeli Ahmet Hoca, asgari ücret iki bin dört yüz liraysa ver ona beş bin lira, al de ki iki bin altı yüz lira da benden. O iki bin altı yüzü de ananın babanın hayrına ruhlarına gönder ifadelerini kullandı. Artan kira fiyatları ve geçim sıkıntısına da değinen Ünlü, işçi ücretleriyle ilgili kul hakkının yenmemesi gerektiğinin üstüne basa basa söyledi. İşçisi geçinemezken patronun hayrı kabul olmaz diyen Ahmet Mahmut Ünlü'nün ifadeleri şu şekilde. Şimdiki bakıcı oluyor, hizmetçi oluyor, yanında çalışan oluyor, işçi oluyor. Kölelik, cariyelik genel manada yoksa da bunlara iyi davranacaksın. Ya şimdi ne bileyim ben ya, yediğinden yedir, içirdiğinden içir, giydirdiğinden giydir. Kim işçisine bunu yapıyor ya? Nerede böyle bir Müslüman kaldı? Gidiyor cami yaptırıyor anamın hayratı için, gidiyor köprü yaptırıyor babamın hayratı için. Orada yanında çalıştırdığının ücretini vermiyor. Senin ananın babanın ruhuna hayrat gider mi kardeşim ya? Burada kul hakkı var. Önce işçinin teri kurumadan onu vereceksin. Sonra asgari ücret diyorlar. Niye asgari ücretten veriyorsun kardeşim? Ben şu kadar veriyorum, bu kadar veriyorum, şöyle hayır yapıyorum, böyle hayır yapıyorum diyenler var. Yapma o hayırları kardeşim. Bunu senin vermek mecburiyetinde olduğun asgari ücret iki bin dört yüz liraysa ver ona beş bin lira. Al de ki iki bin altı yüz lira da benden. O iki bin altı yüzü de ananın babanın hayrına, ruhlarına gönder. Cami dolu, çeşme dolu, yanında çalıştırdığının hakkını veriyorum diyorsun. Hükümetin mecbur ettiği ücreti veriyorsun. Hükümetin mecbur ettiği ücretle geçinebilir mi işçi? Dört kişiyiz diyor demin haberlerde. üç bin lirayla geçinmeye çalışıyor. Nasıl geçinecek kiradaki ya? Elektrik, su ve doğalgaz faturası derken kirayla birlikte zaten iki bin lira gitti kafadan. Bodrum'da otursam bin liradan aşağı ev kirası kalmadı. Nasıl bu insan dört kişi geçinecek ya? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Ama maalesef Müslüman iş adamları, namazlı abdestli efendiler senede beş kere umreye gidiyorum diyor. Yatları var, katları var. Kaç lira ücret veriyorsun diye sorunca asgari ücret diyorlar. El insaf, el vicdan ya, dedi.